Merhaba arkadaşlar, kavramlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk kavramımız emperyalizm. Emperyalizm bir devletin veya ulusun başka devlet veya uluslar üzerinde kendi çıkarları doğrultusunda etkide bulunmaya çalışmasına biz emperyalizm diyoruz. Yani başka bir devletin e, böyle pasif, güçsüz, ham madde bakımından zengin olan devletleri sömürmesi. Emperyalizmin ilk anlamı zaten sömürgecilikti. Daha sonralarda Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasıyla adını biraz daha hafifleterek, daha tatlı göstererek manda ve himaye yapmışlardır. Manda ve himaye derken de işte biz aslında onları sömürmüyoruz. Biz onlara abilik yapıyoruz. Biz onları himayemiz altına alıyoruz diyorlar arkadaşlar. Ve adını manda ve himaye koyuyorlar. Günümüzdeki anlamı da emperyalizm oluyor. Yani aslında bu üç kavram da aynı anlama gelmektedir. İhtilal, mevcut düzene karşı başkaldırı demişiz. Şimdi arkadaşlar kısaca şöyle bir örnek verdiğimizde bizim böyle çok iyi bildiğimiz bir ihtilalimiz var. Ne? Fransız ihtilali ve soru olarak da çok gelir biliyorsunuz. Fransız ihtilalinin bir sürü e, sonucu vardır. Nedir? İşte hürriyet geliyor, adalet geliyor, demokrasi geliyor, milliyetçilik geliyor. Bunlardan en önemlisi Osmanlı'yı ilgilendiren kısmı milliyetçilikti biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar Osmanlı nasıl bir devletti? Osmanlı çok uluslu bir devletti. Yani her ırktan insan vardı. Sırpı vardı, Rumu vardı, Bulgarı vardı, Ermenisi vardı. Aklınıza gelen ne varsa bir sürü milletten oluşuyor. Çok uluslu dediğimiz bu. Şimdi arkadaşlar milliyetçilik akımı ortaya çıkarsa ve çok uluslu devletler ne olur? Yani şu olur değil mi? Yani Sırp kendi devletini kurar. Rum kendi devletini kurar. Ermeni kendi devletini kurar. Yani milliyetçilik diyor ki ya diyor sen Sırpsan sen kendi devletini kur. Sen Rumsan sen kendi devletini kur. Sen Ermeniysen sen de git kendi devletini kur. Neden başka bir devletin himayesi altında yaşıyorsunuz ki? Diye çıkan bir akım. Bunun üzerine hepsi kendi devletini kurarsa e, çok uluslu olan Osmanlı ne olur? O parçalanır. Yerine milliyetçi devletler kurulur. Tıpkı Avusturya Macaristan'a olan gibi arkadaşlar. Avusturya Macaristan da çok uluslu bir devlettir. Bir tane daha ihtilal anımsayalım. Mesela neydi? Bolşevik ihtilali hatırlayacak olursanız. Bolşevik ihtilali de kime e, olmuştu? Biliyorsunuz Çar Rusya'da yaşanan bir olaydı. Lenin diye bir e, işçi partisinin başındaki bir kişiden kaynaklanmıştı.
Ee, Çar Rusya bu ihtilal sonucunda yıkılmış, yerine ne kurulmuştu? S S C B. Yani mevcut düzen çok ulusluyken milliyetçi devletler ortaya çıktı, bu yıkıldı. Mevcut düzen Çar Rusya iken bu yıkıldı, yerine S S C B diye başka bir devlet kuruldu. Yani mevcut düzene karşı başkaldırı dediğimiz olay tam olarak bu. Bir düzen yıkılacak, başka bir düzen ortaya çıkacak. Sosyal devlet anlayışı. Devletin halkı için yaptığı faydalı işler. Arkadaşlar buna yıldız, çiçek, böcek yapın çünkü bu çok fazla soru olarak gelmektedir. Yani eğer devlet yol yapıyorsa, köprü yapıyorsa, kervansaraylar inşa ediyorsa, hastaneler yapıyorsa bu devletin sosyal devlet olduğunun göstergesidir arkadaşlar. İrtica demişiz. İrtica arkadaşlar eskiye dönmedir kısacası. Eskiyi isteme, eskiye dönme.